Bu videomuzda yapmış olduğumuz Arduino UNO komponentinin hızlıca bir testini yapalım. Bunun için yeni bir proje açacağım. Yeni proje için New Project'e tıkladım. Hızlı bir şekilde Schematic Capture'a geçtim ve komponent moda tıklayıp yapmış olduğumuz Arduino UNO kartını çağıralım. AVR2 kütüphanesinin içine kaydetmiştim. Birden fazla Arduino UNO var. Çeşitli şekillerde Arduino UNO kartı oluşturup buraya yerleştirebiliyorsunuz. İnternetten çeşitli versiyonlarını indirebilirsiniz. Kendi yaptığımız burada. Üzerine çift tıklayarak buraya ekledim. Test etmek için de her bir ayağına LED bağlayacağım.
One by one, billion by billion, been holding up half the.
Arduino Uno'muzu şöyle merkeze yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra her bir ayağına LED'i yerleştirelim.
No, it's time. Time for a girl on time. Time.
Bütün LED'lere bir tane direnç bağlayacağım ben. Ama bu LED'leri sıralı yakacağımdan dolayı bu şekilde bağlıyorum. Normalde aynı anda yanacak LED'ler var ise bütün LED'lere bir tane direnç bağlamak sakıncalı. Bunu bu şekilde bağlamamalısınız. LED'leri eğer sıralı yakmayacaksanız her bir LED'e ayrı bir direnç bağlamalısınız.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
Bu eğitici videomuzda da sizlere Arduino UNO kartımızın test programını yaptık. Her bir pinin çalışıp çalışmadığını anlayabilmek için her bir pine birer tane LED bağladık. Bu LED'ler dijital pinlerde 0. pinden başlayarak 13. pine kadar gitmekte. Daha doğrusu 0 ile 13 numaralı pinler arasında 14 tane pin gezmekte. Yine analog pinler kısmında da A0'dan A5'e kadar 6 tane pinimizi gezmekte.
Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.